Bu videoda bir oğlağın gastrointestinal sistem ve karbonhidrat metabolizmasındaki bozukluklar incelenecektir. Anamneze göre 5 aylık Merinos oğlağa daha hızlı kilo alsın diye 10 gündür mısır ve arpa ağırlıklı besleme yapılmış. Aşılama yapılmamış sürüde ani ölümler, bazı hayvanlarda nörolojik belirtiler görülmüş. Hayvanın vücut ısısı 40,5 derece olup hafif ateşli olduğu görülüyor. Solunumu hızlı ve yüzeysel, kalp atım hızı ise artmış. Yürüyüşünde ataksi ve yere düşme eğilimi gözlenmekte. Duyarlılık durumu azalmış olup çevresel uyarılara verilen cevap zayıf. Nörolojik bulgular arasında diş gıcırdatma ve başın geriye atılması yer almaktadır. Gaytası ise sulu ve bazen kanlıdır. Anamnez bulgularına bir göz attığımızda yüksek karbonhidratlı diyet, yani tahıl bazlı yemle 10 gündür besleme görülmüş. Clostridium perfiringens tip D, nişasta ve şekeri fazla içeren rasyonlarda hızla çoğalan bir mikroorganizma. Bu durum enterotoksin üretimini tetiklediği için enterotoksemi göz önünde bulundurulmalı. Ayrıca sürü aşısız, enterotoksemiye karşı aşı yapılmamış olması da sürüde bağışıklık eksikliği yaratmış olabilir. Ve aşısız genç hayvanlar en yüksek risk grubudur. 5 aylık yaş bağışıklık sistemi tam olgunlaşmadığı için enfeksiyona daha duyarlıdır dolayısıyla. Sürüde ani ölümler ve nörolojik belirtiler yine bu hastalığın klasik bulgularından ve hızlı seyirli, genellikle de ölümle sonuçlanan bir hastalık. Yüksek ateş durumu sistemik inflamasyonu gösteriyor. Ataksi ve düşme eğilimi sinir sisteminin toksinlerden etkilendiğini düşündüren bulgular. Başı geriye atma, diş gıcırdatma yine beyin ödemi ve toksik ensefalopati belirtisi. Enterotoksemi ile ilgili bulgular. Sulu ve bazen kanlı dışkı da ince bağırsak mukozasının toksinlerle harap olması sonucunda oluşan bir bulgu. Klinik biyokimya tablosuna baktığımızda glukozda bir azalma görüyoruz. Bu hipoglisemi durumunun nedeni toksinlerin hepatik glukoz üretimini bozması veya yüksek metabolik talepten kaynaklanıyor olabilir. Üre ve kreatininde ise artış görüyoruz. Dehidrasyon, azotem veya toksik kaynaklı renal stres bu gibi artışlara neden olabilir. AST üst sınıra dayanmıştır. Kas veya karaciğer etkilenme olasılığını gösterir. Kreatin kinaz nörolojik spazmlar veya ataksi sonucunda kas hasarını gösterecek şekilde artmıştır. Laktat seviyeleri ise dokularda hiperperfüzyon ve anaerobik metabolizma artışı nedeniyle artmış olabilir.
Tam kan sayımı sonuçları lökositoz, nötrofili ve lenfopeniyi gösteriyor. Bu üçünü değerlendirdiğimizde buna stres lökogramı diyebiliriz bu tabloya. Bu da akut inflamasyon ve kortizol etkisi nedeniyle bu tablonun görülebileceğini bize gösteriyor. Hematokritteki artış hemokonsantrasyonu gösteriyor. Yani bu da dolaylı yönden bir dehidratasyon bulgusu. Trombositlerdeki azalma ise endotelyal hasar ve toksinlere bağlı dissemine intravasküler koagülasyon riskini veya trombosit harcanmasını işaret edebilir. İdrar analizinde pH'ın asidik olması sistemik metabolik asidozu destekleyen bir bulgu. Metabolik asidoz tamponlanmak için idrar yoluyla asidik bileşenler atılmaya çalışılıyor. Ve bu da idrar pH'inin düşmesine sebep oluyor. Tamponlama amacıyla görülen bir mekanizma sonucunda bu ortaya çıkıyor. Hafif proteinüri ve kan görülmesi kas yıkımını, hemoglobinüri veya glomerüler stresi işaret edebilir. Keton cisimciklerinde artış görülmesi ise idrarla çıkarılan keton cisimciklerinde enerji açığı nedeniyle yağ metabolizmasının aktif olduğunu bize gösteriyor. Sonuç olarak bu vakada ani başlayan nörolojik belirtiler ve hipoglisemi Clostridium perfiringens tip D toksinlerinin etkisine işaret eder. Laktat yükselmesi dokularda hipoperfüzyon ve hipoksi ile uyumlu bir bulgu. Kreatin kinaz yükselmesi nörolojik bulgulara bağlı kas yıkımını gösterir. Trombositopeni, toksik etki veya yaygın damar içi pıhtılaşma dediğimiz dissemine intravasküler koagülasyonun başlangıcı olabilir. Nötrofili ve lenfopeni stres ve inflamasyonun yanıtını gösteriyor. İdrarda keton cisimciklerinin varlığı ise enerji açığı nedeniyle yağ metabolizmasına geçildiğini destekleyen bir bulgu.